Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün ateşleme sistemi ile alakalı motor soruları çözeceğiz. Bazı sorularımızı açıklayacağız detaylı bir şekilde. Birinci sorumuzda 3 tane anahtar kelime vereceğim size. Diğer motor sorularını görmek için aşağıya yorum bölümüne linkini bırakıyorum. Dilerseniz bakabilirsiniz. Hangisi silindir içinde sıkıştırılmış yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? Ateşleme bobini, distribütör, buji, kontak anahtarı. Şimdi doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı buji olacaktır, değil mi? Beni dikkatli bir şekilde dinle. Buji neyi sağlar? Ateşlemeyi sağlar. Silindir içindeki yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler. Bujiler elektriği iki elektrat arasından atlatarak kıvılcım oluştururlar arkadaşlar. Silindir içinde basınç altına yanma noktasına yaklaşmış yakıt bu kıvılcım sayesinde ateşlenir. Böylelikle ne olur? Motorun yanma zamanı da gerçekleşmiş olur. Sana 3 tane anahtar kelime veriyorum sorularda. Kıvılcım, ateşleme, yanma. Bunlar sana cevabın buji olduğunu gösterecektir. Tamam mı? Sen bunu gördüğün zaman kıvılcım, ateşleme, yanma. Bu kelimeleri gördüğün zaman sorunun cevap anahtarının buji olduğunu bileceksin. Aşağıdakilerden hangisi motorun sarsıntılı çalışmasına sebep olur? Yağ seviyesinin düşük olması, yakıt seviyesinin düşük olması, buji kablolarından birinin çıkmış olması, akümülatörün zayıf olması. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı buji kablolarından birinin çıkmış olması olacaktır. Ateşleme bobininden gelen yüksek voltaj elektriği bujilere iletmek için kullanılan kabloya ne denir? Buji kablosu denir. Bujiler ve buji kabloları tek başlarına elektrik üreten parçalar değillerdi, değil mi? Buji kabloları yüksek voltaj elektriği taşıyıcı konumda. Bujiler neydi? O da gelen enerjiyi kıvılcıma çevirirdi. İşte bu buji kablolarından birinin çıkması motorun sarsıntılı çalışmasına sebep olacaktır. Şu anda görselde de gördüğünüz gibi. Geldik üçüncü sorumuza. Nemli havalarda veya yıkama sonucu benzinli aracın motoru zor çalışıyorsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? Arka cam rezistansı çalıştırılır, buji kabloları ve bobin kurutulur, far ampulleri değiştirilir, motora yağ eklenir. Arkadaşlarım doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Buji kabloları ve bobin kurutulacaktır, değil mi? Bir yıkama sonrası. Hadi bakalım dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi ateşleme sisteminin görevidir? Silindirdeki yakıt hava karışımını ateşlemek, karterdeki yakıt hava karışımını ateşlemek, silindirdeki yağ karışımını ateşlemek, karterdeki yağ karışımını ateşlemek.
Arkadaşlarım doğru olan cevabımız A şıkkı olacak. Silindirdeki yakıt hava karışımını ateşlemektir. Şimdi distribütör aküden gelen elektriği bujilere dağıtır ve bujiler de elektrik kıvılcımı ile yakıt hava karışımını ateşler. Ateşleme sisteminin görevi silindire giren yakıt hava karışımını ateşlemektir. Kullanma kılavuzuna göre belli bir süre sonra aracın hangi parçasının değişmesi gerekir? Aks, buji, mafsal, istavroz. Arkadaşlarım doğru olan cevabımız Bursa şıkkı buji olacaktır. Bunu da şöyle kısaca açıklayalım. Bujilerin ayarsız olmasına veya aşınmasına bağlı olarak normal yanma olmaz. Motor çekişten düşer, yakıt sarfiyatı artar. Dolayısıyla zamanı geldiğinde hem de yakıt tasarrufu sağlamak açısından bujileri değiştirmek gerekir arkadaşlar. 6. sorumuzdayız. Benzinli motorun ıslanarak çalışmaması durumunda hangisi yapılır? Şarj sistemi parçaları kurulanır, aydınlatma sistemi parçaları kurulanır, yağlama sistemi parçaları kurulanır, ateşleme sistemi parçaları kurulanır. Bak ne diyor? Motorun ıslanarak çalışmaması durumunda diyor. Yani Denizli şıkkı olacak değil mi? Çalışmıyorsa ateşleme sisteminin parçalarını sen kurulacaksın. Şöyle Denizli diye yazalım. Benzinli motorların ısınarak çalışmaması durumunda ateşleme sisteminin parçaları kurulanır. Bu şekilde kurulandıktan sonra da motorun çalışması sağlanacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bujinin görevidir? Akümülatöre akım göndermek, ateşlemeyi sağlamak, akümülatörü şarj etmek, yüksek akım üretmek. Şimdi arkadaşlar kıvılcım, ateşleme, yanma. Biz bu üç kelimeyi gördüğümüz zaman bujiyle bahsettiğini bilecektik değil mi? Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Bobin tarafından oluşan yüksek gerilimi yanma odasına iletmek için yoğunlaşmış yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı yoluyla elektrotlar arasında ateşlemekte, yani ateşlemeyi sağlamaktadır arkadaşlar. 8. sorumuzdayız. Benzin motorlu araç su birikintisinden ıslanarak stop ederse çalıştırmak için ne yapılır? Kontak anahtarı açık bırakılır, arka arkaya marş yapılır, arka cam rezistansı çalıştırılır, ateşleme sisteminin parçaları kurulanır. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacak. Ateşleme sisteminin parçaları kurulanacaktır değil mi? Yani neticede ıslanmış ve stop etmiş. Çalıştırmak için kurulayacağız. Geldik 9'a. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Eskimiş bujiler değiştirilmelidir. Lastiklerin hava basıncı indirilmelidir. Ani duruş ve kalkış yapılmalıdır. Zamanında yakıt alınmalıdır.
Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim ve diyelim ki eskimiş bujiler değiştirilmelidir. B, C ve D şıkları yakıt tasarrufu sağlamak ile hiçbir alakası yok. Aksine etkiler. 10'dayız. Aşağıdakilerden hangisi bujilerin ayarsız veya aşınmasına bağlı olarak meydana gelir? Motorun yağ yakması, motorun gücünün artması, motorun hararet yapması, yakıt sarfiyatının artması. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, yakıt sarfiyatının artmasıdır. Şu anda sizler ateşleme sistemi ile alakalı motor soruları çözüyorsunuz. Denizli şıkkı dedik. Bujilerin ayarsız olması aşınmasına bağlı olarak normal yanma gerçekleşmez. Ne olur? Motor çekişten düşer. O zaman da yakıt sarfiyatı artar. Bizler yakıt tasarrufu sağlamak için eskimiş bujileri değiştirmemiz gerektiğini biliriz. Buji kablolarından biri çıkarsa ne olacaktı? Hadi bakalım onu da 11. sorumuza çözelim. Buji kablolarından biri çıkmış. Motor nasıl çalışır? Sarsıntılı yüksek rolantide, düşük rolantide sarsıntısız. Doğru olan cevabımız A şıkkı sarsıntılı olacaktır arkadaşlar. 12. sorumuzdayız. Bujide elektrolit aşınması veya aşırı karbon birikintisi varsa aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Su ile yıkanmalı, yenisiyle değiştirilmeli, lastik hava basıncı kontrol edilmeli, fren balataları değiştirilmeli. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacak. Yenisi ile değiştirilmelidir arkadaşlar. Elektrolit aşınması ve aşırı karbon birikintisi varsa sen yenisiyle değiştireceksin. Böyle suyla falan yıkamayacaksın. Lastik fren ne alaka? Geldik 13'e. Kontak anahtarının görevi nedir? Bujilere giden akımı kesmek, aküyü şarj etmek, vites değiştirmeyi kolaylaştırmak, elektrik devresini açıp kapatmak. Arkadaşlar doğru olan cevabımız hangisi? Denizli şıkkı olacaktır değil mi? Elektrik devresini açıp kapatmaktır kontak anahtarının görevi. Bujilere giden akımı kesmez, aküyü şarj etmez. Kontak anahtarı vites mi değiştirir? Yani Denizli şıkkı. Hadi bakalım 14'teyiz. Benzinle çalışan motorlarda silindirlerde sıkıştırılan yakıt hava karışımının ateşlenmesi ne ile gerçekleştirilir? Fitil ile kendi kendine, buji kıvılcımı ile dışarıdan ıslatılarak. Arkadaşlar doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, buji kıvılcımı ile ateşlenmesi gerçekleştirilir. Diğer sorumuzdayız. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcımla silindir içerisindeki yanma olayı başlatılmış olur? Buji, flaşör, distribütör, kontak anahtarı.
Doğru olan cevabımız A şıkkı buji olacaktır arkadaşlar. Şöyle A diye yazalım. Hadi bakalım 16. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi benzinli bir motorda normal yanma olmamasının sebeplerindendir? Radyatör petekleri tıkanmasıdır. Vantilatör kayışı gevşektir. Bujiler normal ateşleme yapamıyordur. Su pompası arızalıdır. Normal yanma olmamasının sebebi arkadaşlar Ceyhan şıkkı bujiler normal ateşleme yapamıyordur değil mi? Ceyhan şıkkı olacaktır. 17. sorumuzdayız. Bunlar sizlerin sınavlarınızda birebir çıkmış olan sınav soruları. Benzinli bir motorda normal yanma olmamasının sebeplerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Frenlerin ayarsız olması, bujilerin kurum bağlaması, depodaki yakıt seviyesinin azalması, lastiklerin hava basıncının fazla olması. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı bujilerin kurum bağlaması olacaktır arkadaşlar. Hadi bakalım geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bujilerin ayarsız ve aşınmasına bağlı olarak meydana gelir? Motorun çekişten düşmesi, motorun yağ yakması, motorun kavrama yapması, motorun hararet yapması. Doğru olan cevabımız A şıkkı motorun çekişten düşmesi olacaktır. Şu anda 18 tane soru çözdük arkadaşlarım ve bunlar ateşleme sistemi ile alakalı sınavlarınızda çıkabilecek ilk 18 soru. Diğer motor sorularımıza bakmak için bu videonun altını aşağı yoruma sabitledim. Dilerseniz bakabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Eğer video işinize yaradıysa beğen butonuna basmayı da unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.